Hayata her şah çekişinin sonu nahsa eğer, bir sigarada yak aklından geçenleri. Bir bardak suda fırtına. Dünün endişesinden günü göremiyor insan. Işıkları söndürdüm. Nerede hata yaptığının önemi var mı? Bak karanlık her yer. Bir sigarada yak aklındaki tüm korkuları. Tüm okyanusların sonu var. Baktığında uzak, fakat bir nefes aslında. Bazı zaman hepimiz güzü gül gördük. Hangi doğru zamanı aradık zamansızca. Herkesin, herkesin, düşün senin de hiç geç kalmışlığın yok mu? Sadece kendini anlattığın, kendi kendine, kendini yalvarttığın tüm yarımca, yalınca heceleri bir sigarada yak gitsin. Denize karşı, ay ışığında, yakamoza doğru üfle gitsin. Gözlerden tüm süzülen yaşlar ne kadar ağırsa bedene, gözünün süzülüşünden bile gözümden süzülür yaşlar. Bildiğin rölantide. Bir dalga boyu uzak, bir dalga boyu yakınsın bana.